Sen alacaksın.
Devam ediyor.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica.
Nereden geliyor?
Altıeylül Belediyesi'nden geliyoruz.
Altı Eylül Belediyesi'nden.
Başkanımız Hasan Avcı.
Başkanıma da teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ramazanını da mübarelerim.
Sizin de Ramazanınız mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun.
Altıeylül Belediye Başkanımız Sayın Hasan Avcı'nın size selam var.
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Rica ederim.
Başımız üstü.
Şöyle buyurun. Hayırlı Ramazanlar. Altıeylül Belediye Başkanımız Sayın Hasan Avcı'nın size selam var.
Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı iftarlar. Afiyet olsun.
Bizden de selamlar olsun. Çok teşekkür ederiz.
Öncelikle Altıeylül'de yaşayan bütün vatandaşlarımızın mübarek Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ederim. Ee, İnşallah bu Ramazan ayı son garip ve hüzünlü Ramazan ayımız olur. Çünkü geçen sene maalesef ülkemizde e, giren, bütün dünyayı kasıp kavuran, bizi de Mart itibariyle bu konuda yoran virüs e, son hız devam ediyor. E, işte altmış bin sınırlarını aşmış olduk. İnşallah hızlı bir şekilde bu oranlarda da e, devletimizin aldığı tedbirlere uyarak e, yavaşlatırız. İnşallah yarı yarıya bu oranlar düşer ve ileriki süreçte de aşının tesiriyle artık bu e, büyük vaka olmaktan, sıkıntılı vaka olmaktan inşallah çıkmış olur. Biz de e, Altıeylül Belediyesi olarak gönül isterdi ki e, iftarlara gidelim, e, vatandaşlarımızla bir arada olalım, büyüklerimizin e, ziyaret edelim, ellerini öpelim, küçüklerimizle hasbihal edelim, kardeşlerimizle hasbihal edelim isterdik ama maalesef bu Covid e, bu Ramazan'da da bizim daha tedbirli olmamızı gerektiriyor. Tabii biz belediye olarak e, Gerekli olan işlemleri, gerekli olan yapılması gereken işleri de e, program dahili içerisinde gerçekleştiriyoruz. E, işte e, her sene yaptığımız gibi bu sene de özellikle ihtiyaç sahibi, e, engelli vatandaşımız, gariban vatandaşımız, evden çıkamayacak durumda olan, kendi yemeğini alamayacak durumda olan vatandaşlarımız ve e, şu zorlu süreçte de gece gündüz demeden e, bizim emniyetimiz için mesai harcayan polis arkadaşlarımız olmak üzere e, dört yüz yetmiş bir kişiye günlük sıcak yemek ikramında bulunuyoruz. Bu yemekleri vatandaşlarımızın evlerine teslim ediyoruz. E, aile olarak da iki yüz yirmiyi aşkın ailemize bu konuda desteğimizi vermiş oluyoruz. Tabii biz Algem'le e, sadece Ramazan-ı Şerif ayında değil, on iki ay boyunca ihtiyaç sahibi garip kuraba bütün vatandaşlarımızın yanında yer almaya çalışıyoruz. Bugüne kadar bu konuda gayret sarf ettik. İnşallah bugünden sonra da aynı şekilde aynı gayreti sarf etmeye devam edeceğiz. Ee, Ramazan-ı Şerif ayı münasebetiyle tabii bunu biraz daha arttırıyoruz. Vatandaşımıza daha fazla dokunmaya çalışıyoruz ama on iki ay boyunca e, yedi bin sekiz bin aileye e, bir şekilde Altıeylül Belediyesi olarak dokunmaya çalışıyoruz. Altı Eylül'de kimse kimsesiz değildir diyoruz. Altı Eylül'de ihtiyaç sahibi garip kuraba bütün vatandaşlarımızın biz yanında yer almaya çalışıyoruz. E, çocuklarımızın, yaşlılarımızın yanlarında yer almaya çalışıyoruz. İnşallah e, bu süreç e, içerisinde de ihtiyaçları olduğunda her zaman bizleri yanlarında görmeye devam edecekler. İnşallah bu süreç de bittikten sonra altı Eylül'de parklarda cıvıl cıvıl çocuklarımızın sesleriyle, e, yine vatandaşlarımızla e, farklı sosyal, kültürel etkinliklerde bir arada olma dileğiyle bütün vatandaşlarımızın Ramazan ayını kutluyorum. İnşallah kazasız, belasız, musibetsiz Ramazan bayramını da hep birlikte görmek dileğiyle diyorum.
Hayırlı Ramazanlar. Altıeylül Belediye Başkanı Sayın Hasan Avcı'nın size selamlar. Hayırlı iftarlar, afiyet olsun.